Merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Ee, Oha diyorum hayranı kanalına hoş geldiniz. Bugün sohbet videosu çekeceğiz. Yanımda Mario ile Şirin Baba var. Ee, artık Mario ile Şirin Baba varken her zaman muhabbet videoları çekeceğiz. Ee, artık her pazartesi muhabbet videoları çekeceğiz arkadaşlar. Ee, ve ilk sorumuza gelelim. Patates kızartması videomun altına Mine Hunters adlı bir kullanıcı, abi oynadığın oyunlar neler? Bu soruyu Mücahit ile muhabbette paylaşır mısın demiş. Tabii ki de paylaşırım. Benim oynadığım oyunlar e, Minecraft en sevdiğim. Sonra arkadaşlar tabii ki de Clash of Clans. Onun gibi oyunlar. E, ikinci sorumuzsa Mert Yılmaz arkadaşımızdan gelmiş. Tripodun yok mu? Bardakla mı durduruyorsun telefonu? Olsun, Mücahit ile muhabbette açıklarsan iyi olur demiş. Tripodum yok arkadaşlar. Tripod görevini üstlenen bir hmm, icat, Legolardan yapılıyor şu şekilde. Telefonumu şöyle koyduktan sonra çekiyor işte videoları. Ee, ben bununla videolar çekiyorum. Yine patates kızartması videomun altına Emran Acar arkadaşımız, ben senin videolarını izliyorum ve beğeniyorum. Sakın bırakma video çekmeyi demiş. Arkadaşlar e, uzun süredir video çekmiyorum arkadaşlar. En son hangi gün hatırlamıyorum arkadaşlar. Her neyse e, videoları böyle aksaklıklar olabilir. E, bir arkadaşımız gelmemiştir. Ondan dolayı videolarım e, böyle uzun süre gelmeyebilir. Duyuru videomun altına arkadaşlar Mücahit sen milletin küfür etmesine bakma kardeşim, çok iyisin demiş. Oyun kafası kullan e, oyun kafası e, YouTube kullanıcısı. E, bu kadar arkadaşlar. E, bir Oha diyorum hayranı kanalından daha sizlere e, güle güle arkadaşlar. Ta, abone olmayı unutmayın. İyi günler.